Tarihindir bin asırlar içinde gizli özbeyim. Sana yaşıttır Pamir ve Aksaçı Tiyanşan özbeyim. Söylesin Afrasiyab ile söylesin Orhun yazısı. Eski tarih halkasında bir tane inci özbeyim.
Turkiya bizning strategik hamkorimiz. Biz sherikchiligimizni yanada kengaytirish va mustahkamlashdan manfaatdormiz. Buyuk turk millatlarining vatani bu. Nimaga desangiz, biz endi birlashishimiz shart. Aramizga qandaydir ishonchsizlik va sovuqlik tushib qoldi. Lekin ikkovimiz bir bo'lib bu muzlarni eritdik va bu muz endi hech qachon bo'lmaydi.